Kadınlar Süper Ligi nabzını tutan Görünmez Kramponlar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Fatma Hocam ve Firdevs Hocam'la birlikte on altıncı haftayı yorumlayacağız. Puan durumu, fikstür, milli takım kadrosu da açıklandı. Ee, hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi. Sizler nasılsınız?
Ben de iyi hocam, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Ee, gündem yoğun, maçlar yoğun. Hemen isterseniz başlayalım. İlk maçımız e, Beşiktaş Fomget'i konuk etti. Şampiyonluk yarışının en e, kritik mücadelelerinden biri olarak gösteriliyordu. E, çok ezilmese de skor olarak, oyun olarak da Fomget'in iyi olduğu taraflar daha fazlaydı Beşiktaş'a nazaran. Tabelada geldi. Nasıl değerlendirirsiniz Fatma Hocam?
Yani maçın tamamını izlemesem de bir kısmını izleme fırsatım oldu. Ee, Fomget daha baskın oynadı sizin de dediğiniz gibi. Maçı hak eden taraf da Fomget'ti. Beşiktaş Fomget karşısında çok varlık gösteremedi. Ara ara böyle bir e, tabii denemeleri oldu ama e, Fomget kadar etkili olamadı tabii. E, Fomget için de çok önemli bir maçtı bu. E, yarıştan kopmama adına. E, Beşiktaş'ı bu sonuç biraz sıkıntıya soktu ama Fomget için çok büyük avantaj oldu.
Kesinlikle. Firdevs Hocam, siz nasıl değerlendirirsiniz şampiyonluk yarışında? Her hafta farklı bir gelişme oluyor. Ee, tabii daha erken ama ciddi bir avantaj yakaladı Fomget yarış için.
Evet. Yani e, puan farkı ikiye düştü. E, tabii ki bu puan, bu, bu puan farkları e, ligin ilk devresinde beş puan falandı. E, şimdi iki puana düşürdüler. E, Fomget ciddi ciddi artık bu işi e, asılıyor yani. E, bir de bu maçları bence Fomget e, daha e, komplike oynuyor. E, Beşiktaş tarafında e, zorlu geçeceği belliydi. E, yani Fomget'in kadro e, yapısı bence bu tür maçları daha çok kaldırabilecek bir kadro yapısı var. E, yani hak ederek de bir üç puan çıkardılar orada diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş belki bu maçı e, beraberliğe de oynamış olabilir. Ama Fomget gibi bir e, takım buradan üç puan e, çıkarmak için e, bütün e, motivasyonunu, bütün hazırlıklarını ona göre yapmış.
O zaman bir de Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe zirve yarışında hata yapmadı. Ünye Kadın'ı farklı geçti. Ee, kazanması zaten bekleniyordu ama bilmiyorum skor hakkında. Nasıl yorumlarsınız Firdevs Hocam?
Yani e, tabii ki Ünye Kadın biliyorsunuz e, bu ligde e, bu sene yükseldiler. E, tabii ki onların da bu, bu lige alışmaları e, ilk devrede e, belki bence bu alışma devresini e, geçmiş olmaları lazımdı. Ama ikinci devrede e, bence çok e, bu lige uygun oyuncuları dahil etmediklerini görüyoruz. Yani işte Fenerbahçe gibi, Beşiktaş gibi, e, Galatasaray gibi takımlarla oynadıklarında bu tür skorlar çıkıyor. Hani biraz daha işte e, artık önümüzdeki sene için artık yapılanmaları gerekiyor. E, daha e, dirayetli, daha Süper Lig'e e, uygun oyuncuları da seçerlerse e, yani bu ciddi rakiplere karşı da bu tür skorlar çıkmaz. E, Fenerbahçe normal yani bu skoru çıkarması, belki daha gollü de olabilirdi. Çok erken buldular zaten golü. E, ilk beşinci dakikada birinci golü attılar. Sonra da ikinci gol hemen e, yine bir e, kısa bir zamanda geldi. E, tabii ki bu erken golleri yiyince e, karşı takım da dirayeti düşüyor ma- e, maalesef.
Kesinlikle. E, Fatma Hocam, siz nasıl yorumlarsınız?
Yani baştan sona Fenerbahçe'nin üstün değil, çok üstün oynadığı bir müsabakaydı. Ee, kadro kalitesi aradaki e, farkın açılmasına sebep oldu tabii ki. Ee, Ünye Kadın çok fazla gol atmış olsa çok fazla varlık gösteremedi tabii. Ee, Fenerbahçe'de liderliğini devam ettirdi bu sonuçla.
O zaman üçüncü maçımıza geçelim. Haftanın önemli maçlarından biriydi. Galatasaray Trabzonspor'u konuk etti. E, iki takım da ligde birbirine yakın durumdalar. E, tablonun getirdiği gibi de iki takım da birer golle birer puanı paylaştı. Nasıl değerlendirirsiniz Firdevs Hocam?
Yani Galatasaray e, kendi evinde oynamanın e, ilk devre avantajını kullandı. Erken de golü buldu. Ama e, bu golü bulduktan sonra ikinci devre Trabzon çok başka başladı. E, ataklarını e, çok geliştirdi. Hatta bence Trabzon galibiyeti kaçıran taraf bana göre. E, biraz maçı takip ettim e, YouTube'dan. E, yani Trabzon e, üç puanı buradan alabilirdi. E, belki biraz daha e, pozisyonları daha e, böyle harcamasalardı, daha dikkatli olsalardı. Yani Galatasaray tarafı için bir puan bence iyi.
Ee, siz nasıl değerlendirirsiniz Fatma Hocam? Ee, iki takım denk gibi, Trabzonspor üstüne koyarak gidiyor.
Evet, maç aslında e, sonuç bir bir e, maçta dengeliydi. Hani şöyle dengeliydi. Bir devre Galatasaray, bir devre Trabzon üstünlüğüyle devam ettiği için yani sonuç gayet normal. E, Galatasaray ilk yarıda e, aslında işi çözebilirdi. Ama ikinci yarıya Firdevs Hocam'ın da dediği gibi daha istekli bir Trabzonspor olunca e, maçta beraberliği de yakaladılar ve bir puanı paylaştılar.
O zaman dördüncü maçımıza geçelim. Bu da haftanın önemli maçlarından biriydi. Kadın futbolu adına iki önemli kulüp karşı karşıya geldi. A L G Spor yarışta kalmak için kazanması gerekiyordu ve Fatih Vatan karşısında üç puanı aldı iki sıfırlık skorla. Ee, nasıl değerlendirirsiniz Fatma Hocam?
Ee, A L G maçın başından sonuna kadar gayet üstün ve e, maçı daha çok isteyen taraftı. Fatih Vatanspor'da ben çok böyle e, maçı isteyen bir oyun göremedim açıkçası. E, hani Beylerbeyi maçında oynadığı oyunun birazını ortaya koyabilmiş olsaydı belki maçı ortak olabilirdi Fatih Vatan. Ama A L G özellikle maçın ikinci yarısında daha farklı da e, galip gelebilirdi. Hak eden tarafı A L G Spor'du. Kendilerini tebrik ediyorum. Onlar da şu an yarıştan çok da kopmuş sayılmaz. E, şampiyonluk için e, kalan maçlarda da devam edecek ümitleri. Eminim onlar da sonuna kadar kovalayacaklar.
Kesinlikle. Firdevs Hocam, yani Fatma Hocam'ın da dediği gibi A L G Spor daha favori olan taraftı. Normal bir skor diyebiliriz ama Fatih Vatan'da da kötü gidiş sürüyor. Tepkisizlikle devam ediyor. Siz nasıl yorumlarsınız?
Yani bence e, Fa-
Küçük bir donma yaşıyor herhalde internet.
Fatih Vatan ve e, A L G maçında geliyor mu sesim?
Evet. Şimdi geliyor hocam.
Geliyor hocam.
E, Fatih Vatan ve A L G maçında e, Fatih Vatan kendi evinde oynamasına rağmen e, yani e, kendi evinin avantajını kullanabilirdi. Tabii A L G gibi bir takıma e, oynamak da kolay değil ama yani e, her hafta biz aynı şeyi söylüyoruz. Yani Fatih Vatan'ın artık hani de, e, bir e, gelişim yapmasını, çünkü köklü bir takım e, ama maalesef bu gelişimi göremiyoruz. E, A L G e, iki sıfırlık bir skoru herhalde e, yani ben maçı takip etmedim ama sonuçta iki sıfırlık bir e, skor çıktıysa hak ederek bir üç puanı aldıklarını düşünüyorum.
Ya bir de Fatih Vatan adına şöyle bir değişiklik de oldu. Stadı değiştirdiler. Daha önce Bahçelievler İl Özel İdare'de oynuyorlardı. Şimdi Balat çim sahada oynuyorlar. Sony çim sahada. Ee, oynadıkları saha tamamen bir antrenman sahası. Doğru düzgün tribünü olmayan, belli bölgesi kapalı, hani bir taraftar gitmek istese gidemeyecek. Yani pek o sahaya alınmasını ben çok doğru bulmadım Fatih Vatanspor adına. Ee, antrenman maçı gibi maç oynayacaklar herhalde bundan sonra. Ligin de çok anlam ifade etmediği için, düşme olmadığı için ya da bir hedef olmadığı için E, belki de o yüzden bilmiyorum ama e, Bahçeli Evler'e de çok yakışıyordu Fatih Vatanspor. Eğer illaki e, saha değişimi olacaksa neden Mimar Sinan'da kendi sahalarında oynamıyorlar? O da ayrı bir soru işareti. Bence e, bir antrenman sahasına bir Süper Lig takımının e, sıkıştırılması çok da doğru bulmuyorum açıkçası.
Kesinlikle hocam. Yetkililerin doğru adımları atması temenni ediyoruz.
Yani maça gidesim gelmedi açıkçası vaktim olduğu halde.
Tabii. Yani evet, gerçekten hem izleyenler için de ciddi olarak bir motivasyon düşüklüğü, odaklanma sorunu yaratır. Futbolcular için hiç düşünemiyorum. Ee, daha iyi yerlerde oynamayı hak eden takımlarımız. Özellikle Fatih Vatan'da köklü bir ekip. Ee, diğer maçta da Hakkarigücü sahasında Beylerbeyi'ni konuk etti. Birer puanı yine bir birer golle aldılar. Ee, nasıl yorumlarsınız Firdevs Hocam?
Bu maçın zaten ben zorlu olacağını, Beylerbeyi tarafından zorlu olacağını e, söylemiştim e, daha önceki yayınımızda. E, yani e, Beylerbeyi de e, hani çok toparlanmış gibi görünmüyor. E, çünkü e, Beylerbeyi biliyorsunuz hem e, transfer olarak hem ekip olarak e, bu ligin e, hem parasal olarak hem de maddi olarak çok ciddi bir kulübü. E, ama e, istenildikleri yerde değiller. Tabii bu olmayınca da orada bir stres yaratıyor. E, Hakkari gücünü e, kutluyorum ben. E, çünkü e, imkanlara, yani bu Süper Lig'deki imkanlara göre e, mücadeleleri e, çok e, üst seviyede. Yani Doğu'da böyle bir takımın e, gelip işte e, büyük takımlardan puan alması bence e, yine e, ta- takdir edilecek bir konu. E, Beylerbeyi tarafından da yine de bir puanı koparmaları, yani bu hani nereye kadar devam edecek? Hep bir puanla kurtulup e, gitmek. E, yani artık hani yukarıdan da kopuyorlar. O yüzden e, umuyorum e, ileriki süreçlerde daha iyi e, toparlanıp e, asıl Beylerbeyi'nin hak ettiği yere gelirler.
E, Fatma Hocam, muhtemelen Hakkarigücü de üst sırasındaki rakibi Beylerbeyi'ne doğru bir yaklaşma, bir kanca atma derdinde. E, buna da müsait gibi de geliyor. Her ne kadar biraz fark açık gibi gözükse de nasıl değerlendirirsiniz?
Hakkari deplasmanı her takıma zor deplasman bence. Hem hava şartları olsun hem rakım e, yüksekliği olsun. E, hem de oyuncuların oradaki ortama alışmış olmaları etkiliyor tabii ki e, deplasmana giden takımları. Ama Beylerbeyi'nin kadro kalitesine baktığınız zaman bu ligde e, ilk üçte bitirmesi gerektiğini düşünür herkes. Ama oynanan oyun e, ilk beşi bile hak etmiyor. E, buradan bir puan kurtardığı için bence Beylerbeyi şanslı.
Kesinlikle. O zaman son maçımıza geçelim. Son maçımızda Amed Çekmeköy'ü iki bir mağlup etmeyi başardı. Aslında e, beklenen aksine zorlanmış gibi de gözüküyor. E, nasıl değerlendirirsiniz Fatma Hocam?
Öyle. Yani gerçekten Amed galibiyeti zorla aldı. Ee, hem biraz maçı internet üzerinden takip ettim. Biraz da e, sportif direktörü, Çekmeköy'ün sportif direktörü Sayın Suat Özcan'dan da aldığım bilgiye göre söylüyorum. Gayet çekişmeli güzel bir maç olmuş. Çekmeköy e, hatta ilk yarı sanırım berabere bitmiş. E, ikinci yarı Amed galibiyeti aldı. Ama maçın geneline bakıldığı zaman Çekmeköy'ün sahada diri duran bir Çekmeköy olduğunu öğrendim. E, bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü yeni bir oluşum var. En azından o oluşumun filizleri atılıyor. İnşallah önümüzdeki sezon çok daha iyi yerlerde görürüz.
İnşallah dediğiniz gibi hocam.
Amed için de şunu söyleyeceğim. Çok kaliteli oyuncuları gönderdiler. E, demek ki alınan oyuncular o kaliteli oyuncuların çok altında oyuncular ki e, sonuçlar çok iç açıcı değil genele baktığımız zaman.
E, Sedat Hocam, sizin de bahsedeceğiniz bir şey alayım.
Yani e, şimdi Fatma Hocam'ın bahsettiği gibi Amed'in e, kaliteli oyuncuları vardı. E, bunları göndermesinin sebebi ben her zaman şuna bağlıyorum. Kadın futbolunda maalesef düşme olmadığı için maliyetleri düşürmek için belki onları göndermişlerdir. Onların yerine daha az maliyetli.
Belki değil öyle hocam. <laughs>
Efendim? <laughs>
Maalesef. Belki değil öyle hocam.
Ben,
Maalesef öyle. Birçok takımda şu an öyle.
evet. Evet, ben biraz daha iyimser e, bakıyorum ama maalesef böyle değil işte içeride hesaplar. E, düşmenin olmadığı bir ligde maalesef bu tür hesaplar yapılıyor. İçerideki işte e, maliyeti daha yüksek olan e, oyuncuları gönderip maliyeti daha düşük e, oyuncuları alıp ama kimse e, Kadınlar Süper Ligi'nin marka değerini düşünmüyor. E, yani ben e, buna çok üzülüyorum çünkü neden? Ya e, Süper Lig gibi bir ligde oynayan takımların artık bu kadar küçük hesaplar yapmaması lazım. Madem yapacaksın o zaman bu lige çıkmayacaksın. Yani birinci ligde, ikinci ligde oralarda e, oynamayı tercih edeceksin. Eğer üç, e, Süper Lig'e çıkıyorsanız da e, oranın marka değerine yakışır bir takım hamleler yapmak lazım. E, burada da Amed ve Çekmeköy e, maçını değerlendirirsem Çekmeköy tarafından güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. E, iki birlik bir skor, bir de Diyarbakır'da böyle bir skoru e, yakalamak. E, demek ki e, yapmak isteyince doğru şeyleri e, sonuçları da geliyor.
Aynen öyle. Yalnız bir şey ekleyeceğim hocam.
Erkek liginin de süper, e, erkek Süper Lig- Ligi'nin de e, marka değeri kalmadı zaten son olanlardan sonra.
Yani evet, evet,
Ülkemizde futbol adına marka değeri yok yani gerçekten.
Maalesef yani biz kadınlarda e, hep bir beklenti içerisindeyiz. O beklenti zaten hiç gerçekleşmiyor ama erkek ligi zaten iyi bir yerdeydi. Şimdi dibe vurmaya devam ediyor. Zaten başlamıştı dibe vurmaya.
evet, evet,
Ba- bakalım daha dibin dibinde görecek miyiz? Maalesef rezilliklerle dolu bir lig oldu.
evet maalesef.
Kesinlikle hocam. Ee, yani neresinden tutarsak tutalım elimizde kalıyor. İnşallah yani artık daha beter olmaz dedikçe inşallah daha iyisini görürüz diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Hemen puan durumunu e, konuşalım. E, ekrana getireyim. Gördüğünüz e, üzere artık zirvede şu an için iki takım yalnız kalmış gibi görünüyor. Tabii daha aralarında oynayacakları maçlar belirleyici olacaktır. A L G ve Beşiktaş Fomget te, e, takipte ikiliyi, Trabzonspor ve Galatasaray yaklaşma derdindeler ama e, onlar Beylerbeyi ile birlikte ortaya devir atmış gibi duruyor. Zaten e, artık onuncu sıradan sonra takımlar kopmuş gibi duruyor orta sırayla da. Nasıl değerlendirirsiniz Fatma Hocam?
Yani tabii kopmuş gibi gözüküyor. Yukarıda sanki sadece iki takım e, şampiyonluğa oynuyormuş gibi gözüküyor. Ama erken konuşmamak lazım. Geçen sezonda Fomget kopmuş gibiydi. Ama son hafta şampiyonluk ad- e, şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olarak çıkmıştı maça. E, o yüzden e, ligin sonuna daha çok var. Bence e, de, yani farklı skorlar göreceğimizi düşünüyorum. İlginç sonuçlarla karşılaşacağımızı düşünüyorum. O yüzden şu an e, net konuşmak için çok erken.
Firdevs Hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani evet bu ligde e, yani oynanan her haftada e, e, değişik skorlar geliyor. E, bundan sonra da bence e, takımlar daha yani üst takımların tabii ki stresi daha çok. Alt takımlar çok rahat zaten hiç orada bir değişiklik olmuyor. E, onların e, hani çıkma gibi düşme gibi bir derdi olmadığı için e, çok kasmıyorlar. Yani işte e, ben şöyle beşinci sıradan sonra hadi Galatasaray'ı da katarsak o sıradan sonraki takımlar bazı şeyleri düşünüyorlar, bazı planlar, bazı stratejiler yapıyorlar. E, oradaki takımların işte e, birbirleri oynayacakları maçtaki e, skorlar çok önemli. Eğer çok ekstra bir durum olmazsa e, tabii ki e, yani e, aşağı yukarı e, iki takım gözüküyor ama çok e, farklı şeyler olursa da çok sürpriz takım da çıkıp e, bu ligi götürebilir. E, umuyorum e, kaliteli yani e, bu, bu ligin kalitesinin yükselmesi önemli. Yani tabii şampiyonluklar önemli muhakkak ama ligin kalitesinin yükselmesi bana göre çok çok daha önemli.
Kesinlikle hocam. İnşallah dediğiniz gibi olur. Hemen fikstürü de e, ekrana getirelim. E, fikstürde de e, Bornova Hitap Galatasaray'ı konuk ediyor. Çekmeköy Beşiktaş'ı ağırlayacak. E, Ünye, Amed, Trabzonspor, Fenerbahçe maçı var. Muhtemelen de gerginlik düzeyi had safhada olacak maçlardan biri. A L G Hakkarigücü'nü Fomget'te Fatih Vatan'ı konuk ediyor. Nasıl yorumlarsınız fikstürü Fatma Hocam?
Yani haftanın maçı Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Trabzonspor her hafta bir can yakıyor zaten. E, Fomget'i de Fomget'e de çelme takmıştı. Geçen hafta Galatasaray çelme taktı. Bu hafta eğer Fenerbahçe bir çelme takarsa alt sıradaki hani üstteki ikilinin altındaki takımların da e, bu sefer bir şansı olmuş olacak. E, haftanın maçı onu diyebilirim. Diğer maçlar için e, çok da sürpriz beklemiyorum.
Ee, Biraz hocam sizin var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yani evet, e, Fenerbahçe e, deplasmanda Trabzon'la oynayacak. E, zor tabii ki maç. E, ama yani hani Fenerbahçe'yi e, burada bir bir de bitebilir. Yani bir beraberlik gibi bir his var içimde. Beraberlik gelebilir. E, diğer e, takımların e, oynayacakları maçlar işte Çekmeköy Bilge Doğan'ın oynayacağı maç. Amed'in oynayacağı maç da biraz enteresan geldi. Ünye ile oynuyor sanırım. Ünye burada bir avantaj yakalayabilir. E, dediğim gibi yani diğer e, takımların oynayacakları maçta çok ekstrem bir durum e, olacağını zannetmiyorum. E, Trabzon'la Fenerbahçe maçı biraz e, bu hafta e, sonucu merak edilen bir maç.
Eminim sıralamada ilk beşte olan takımların hepsinin kendi maçından çok gözü kulağı e, Trabzon'da olacak.
Kesinlikle hocam.
<laughs> Evet, evet, evet,
Bakalım neler olacak. Hemen isterseniz kısa ve milli takım aday kadrosunu da sormak istiyorum. Biraz erken açıklanmadı bu milli takım aday kadrosu. Necla Hocam erken açıkladı. Hafta sonu aşağıdan önce bayağı.
Ben,
Bir hafta önce.
belki erkenden hazırlamak istiyordur. Bilmiyorum ama e, Ece Tekmen'in çağrılmasına çok sevindim açıkçası.
Kesinlikle ciddi sakatlıklardan sonra çok iyi bir dönüş
evet,
Evet, müthiş bir dönüş yaptı ve zaten bizim hep bir bek sorunumuz var.
yaptı.
Sağ bek, sol bek hep bir sorunumuz var. E, umarım ilaç olur.
Kesinlikle. Ee, Uluslar Ligi maçları Yunanistan'dı. Bir de e, kimle oynayacaktık hatırlayamadım şu an. E, önemli maçlarda bekliyor bizi. E, var mı kadro ile ilgili ekleyeceğiniz bir şey?
evet, evet.
Yani bu e, Kezban Tan'ın e, çağrılmasına da ben çok sevindim. Çünkü gerçekten Beşiktaş'ta e, parlayan bir oyuncuydu. Uzun zamandan beri de çağrılmıyordu. E, Fatma Hocam'ın dediği gibi Ece Tekmen ve e, bu Kezban Tan'ın e, çağrılması bana göre çok yerinde. Ama e, diğer takımlardan e, çağrılmayan oyuncular da var mesela bana göre. E, yani onları da dahil edebilirlerdi. Niye çağrılmadıklarını da hani çok bilmiyorum. Mesela Galatasaray'daki e, Ec- neydi o kızın adı? Sarı oynayan e, sağ bek.
Emine Ecem,
Yok yok o değil e,
Berna Yeniçeri.
Berna mı?
hocam. Ha Berna Yeniçeri. Ha Berna Yeniçeri mesela bu niye çağrılmıyor? Yani bence hani e, çağrılabilir. E, yani daha da çağrılacak çok A L G'de mesela benim gördüğüm çok e, iyi sporcular var. Yani oralardan e, bunlar e, çağrılıp en azından hani değerlendirilip gönderilse e, anlarız ama yani bilemiyorum hani bu kadroyu herhalde e, bir stratejisi vardır diye düşünüyorum hocamızın. E, inşallah güzel sonuçlar alırlar. Önemli olan e, Türk milli takımının da e, marka değerini korumak, e, Avrupa ülkesinde sıralamamızı korumak. Bunlar önemli.
Tabii, Dünya Kupası bileti almak e, önemli. E, hayaller gibi duruyor. E, o zaman ek, Fatma Hocam sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa alayım, yoksa yavaştan kapatacağım.
<laughs>
Maç Pendik'te oynanacak yanlış görmediysem.
Kapatalım. Evet, Yunanistan maçı Pendik'te.
Evet. Keşke biraz daha merkezi bir yerde olsaydı. Ulaşım açısından gerçekten Anadolu, Anadolu yakasındakiler için sorun yok belki ama Avrupa yakasından oraya gelmek e, eziyet. Ama eğer vaktim uyarsa, herhangi bir sıkıntı olmazsa mutlaka gideceğim izlemeye. E, İnşallah kazanırız, güzel başlarız.
Kesinlikle hocam.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Keyifli bir yayın oldu. Sağ olun geldiğiniz için. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Programın sonuna geldik. Her hafta Kadınlar Süper Ligi'nin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın. Bizi desteklemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.